Bernetto 2017 yılında Kayseri'de kurulduğundan bu yana, inşaat, banyo malzemeleri, dış ticaret konularında uzmanlaşan firma, her geçen gün hızla büyüyor. Aquaprimo markası adı altında, banyo mobilyası, vitrifiye fayans, laminant parke, bahçe mobilyası, banyo aksesuarları gibi geniş ürün yelpazesine sahip olup, 100'den fazla şirkete dış ticaret alanında hizmet sunuyor. Başta Balkan ülkeleri olmak üzere Avrupa ve Arap ülkelerini de kapsayan 30'a yakın ülkeyle ticari ilişkisi olan Bernetto, Kayseri'de bulunan fabrikada üretimini gerçekleştirerek birçok ülkeyle ihracat faaliyetlerini sürdürüyor. Bernetto, dünya pazarında hızlı sevkiyat ve en iyi fiyat gibi güçlü özellikleriyle sektördeki diğer firmalardan ayrılarak müşteri memnuniyetini en üst seviyede tutuyor.